Evet arkadaşlar, merhabalar. Öncelikle e, size bu e, Mobile Legends'in Star Wars etkinliğine nasıl katılacağınızı e, göstereceğim. Bunun için bir V P N uygulamasına ihtiyacınız var. E, benim tavsiyem Speedify diye bir uygulama. Bunu App Store'dan indirebilirsiniz. E, Google Play'den de indirebilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken, uygulamaya girdikten sonra e, sol üstteki yere tıklayıp sunucu kısmını seçip buradan e, Singapur'u seçiyorsunuz. Ondan sonra e, Singapur seçtikten sonra oraya Singapur üzerinden bağlandı yazısı üstü uyarı olarak geliyor. Bağlandıktan sonra oyununuza giriyorsunuz. Oyun açılmasını bekliyoruz. Oyunumuz açıldıktan sonra buradan uygulamadan gördüğünüz gibi Star Wars etkinliği gelmiş oluyor. Ee, video bu kadardı. Kısacası e, bir e, V P N e, öğretici bir videosuydu. E, beğenirsiniz, abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. E, teşekkür ederim. İyi oyunlar, hoşça kalın.